bin dokuz yüz kırk bir yılının Aralık ayında Japon İmparatorluğu, Pasifik'teki güç dengesini kökten sarsan bir hamle yaptı. Pearl Harbor'a düzenlenen ani saldırı, Amerika Birleşik Devletleri'ni İkinci Dünya Savaşı'na fiilen sokarken, Japon donanmasının kısa sürede elde ettiği başarılar tüm dünyayı şaşkına çevirdi. Pasifik'teki Amerikan deniz gücü ağır darbe almış, Japonya birkaç ay içinde Filipinler'den Malaya'ya, Doğu Hint adalarından Burma'ya kadar geniş bir alanı kontrol altına almıştı. Ancak bu hızlı yayılma Japon askeri planlamasında ciddi bir soruyu da beraberinde getirdi. Bu kadar geniş bir imparatorluk nasıl savunulacaktı? Japon donanma liderleri özellikle Amerikan uçak gemilerinin hala hayatta olmasının uzun vadede ölümcül bir tehdit oluşturduğunun farkındaydı. Pearl Harbor'da hedef alınamayan Amerikan uçak gemileri Japonya'nın karşısındaki en büyük bilinmezdi. Nisan ayında gerçekleşen Doolittle hava saldırısı bu tehdidi somut hale getirdi. Amerikan bombardıman uçakları Tokyo'yu ve bazı Japon şehirlerini vurdu. Askeri etkisi sınırlıydı. Ancak psikolojik etkisi son derece büyüktü. Japon anakarasının savunmasız olduğu ortaya çıkmıştı. Bu olay, Japon Yüksek Komutanlığı'nı daha agresif ve riskli bir plan yapmaya itti. Bu planın merkezinde Midway Adası vardı. Hawaii'nin yaklaşık iki bin yüz kilometre kuzeybatısında yer alan küçük bir mercan adasıydı. Stratejik değeri büyüktü. Çünkü Pasifik'teki hava ve deniz hatlarının kilit noktalarından birini oluşturuyordu. Amiral Yamamoto'ya göre Midway ele geçirilirse Amerikan uçak gemileri bu adayı savunmak için mutlaka harekete geçecekti. Japon donanması da bu fırsatı kullanarak Amerikan filosunu açık denizde yok edecekti.
Plan son derece karmaşıktı. Japon kuvvetleri birkaç ayrı gruba bölünecek, dikkat dağıtma manevralarıyla Amerikan tepkisi yanlış yönlendirilecekti. Aynı zamanda Aleut adalarına da saldırı düzenlenerek Amerikan komutanlığının kafası karıştırılacaktı. Yamamoto sayısal üstünlüğüne ve tecrübeli pilotlarına güveniyordu. Ancak Japon planının temelinde ölümcül bir hata vardı. Amerikan istihbaratının durumunu hafife almaktı. A B D donanmasına bağlı kriptografi birimleri Japon donanmasının haberleşme kodlarının büyük bölümünü çözmüştü. A F kod adıyla anılan hedefin Midway olduğu netleşmişti. Saldırı tarihi, kuvvet yapısı ve harekatın genel çerçevesi Amerikan komutanlığının elindeydi. Pasifik Filosu Komutanı Amiral Chester Nimitz bu bilgileri kullanarak Japonlara karşı kendi tuzağını hazırladı. Amerikan uçak gemileri U S S Enterprise, U S S Hornet ve ağır hasarlı olmasına rağmen aceleyle onarılan U S S Yorktown, Midway'in kuzeydoğusunda gizlice konuşlandırıldı. Japonlar, Amerikan filosunun henüz toparlanamadığını sanıyordu. Gerçekte ise Amerikan donanması tarihin en kritik pusu harekatlarından birine hazırlanıyordu. dört Haziran bin dokuz yüz kırk iki sabahı Japon uçakları Midway adasını bombalamaya başladı. Ada büyük hasar aldı ancak tamamen etkisiz hale getirilemedi. Bu durum Japon komutanı Amiral Nagumo'yu zor bir kararla karşı karşıya bıraktı. Midway'e ikinci bir saldırı mı yapılmalıydı? Yoksa Amerikan uçak gemileri ihtimaline karşı torpidolar mı hazır tutulmalıydı? Nagumo'nun kararsızlığı savaşın kaderini belirledi. Japon uçak gemilerinin güverteleri, yakıt hortumları, bombalar ve mühimmatla doluydu. Uçaklar yeniden silahlandırılıyor, savunma düzeni geçici olarak zayıflıyordu. Tam bu esnada Amerikan torpido filoları saldırıya geçti. Amerikan torpido uçakları neredeyse tamamen imha edildi. Ancak bu saldırılar Japon avcı uçaklarını alçak irtifaya çekti ve hava savunmasında kritik bir boşluk yarattı.
Saatler süren kaosun ardından Amerikan dalış bombardıman uçakları gökyüzünde belirdi. Dakikalar içinde savaşın seyri değişti. Akagi, Kaga ve Soryu uçak gemileri ağır isabetler aldı ve kısa sürede kullanılamaz hale geldi. Birkaç saat sonra Hiryu da saf dışı bırakıldı. Japon donanması Pearl Harbor'a saldıran ana uçak gemisi gücünü tek bir günde kaybetmişti. Amerikan tarafı da kayıpsız değildi. U S S Yorktown, Japon karşı saldırıları sonucu batırıldı. Hammann Destroyer'i de aynı kaderi paylaştı. Ancak genel tablo açıktı. Japonya telafi edilemeyecek bir darbe almıştı. Midway'de kaybedilen sadece gemiler değildi. Japonya en deneyimli pilotlarını, bakım ekiplerini ve deniz havacılığı geleneğinin bel kemiğini kaybetmişti. Buna karşılık Amerika Birleşik Devletleri devasa endüstriyel gücü sayesinde kayıplarını hızla telafi edebilecek durumdaydı. Midway Muharebesi, Pasifik cephesinde stratejik inisiyatifin kesin olarak el değiştirdiği andı. Japonya savunmaya çekilirken Amerika saldırı sürecine girdi. Guadalcanal Harekatı ve Solomon Adaları çatışmaları bu dönüşümün doğrudan sonucu oldu.
İleri marş marş! Ateş desteği verin! Durmayın, saldırın!
Midway, deniz savaşları tarihinde bir kırılma noktasıdır. Salamis, Trafalgar ve Tsushima ile aynı düzlemde anılmasının nedeni, bir imparatorluğun genişleme döneminin burada sona ermesi ve başka bir gücün yükselişinin bu muharebeyle başlamasıdır.